Kağıt çocuk bezi fikri kime ait?
Tahmin edileceği gibi çalışan bir anneye ait. Amerikalı Marion Donovan, İngiliz edebiyat eğitiminin ardından Harper's Bazaar ve Vogue gibi ünlü dergilerde çalışıyordu. Çocuğu olunca çocuk bezi ve pişik gibi yakıcı sorunla tanıştı. Eski usul çocuk bezi kumaştan yapılıyor, taşmasını önlemek için de üstüne naylon kilot giydiriliyordu. Marion Donovan daha iyi bir alternatif için çeşitli malzemelerle deneme yaptı. Sonunda en iyi çözümün paraşüt naylonu olduğuna karar verdi. Sızdırmaz çocuk kilodu böyle ortaya çıktı ve 1949 yılında piyasaya sürüldü. Donovan hemen ardından tek kullanımlık kağıt çocuk bezini geliştirdi. Anneler öyle beğendi ve talebi karşılamakta öyle zorlandı ki çocuk bezi buluşuyla ilgili tüm haklarını seri üretim yapacak bir şirkete 1 milyon dolar karşılığında sattı. Marion Donovan sonradan çoklu askı ve diş ipi gibi bir düzineden fazla buluşa da imza attı. Ünlü Hollywood yıldızı Jamie Lee Curtis ise annelerin hayatını kolaylaştıran bir başka şey buldu. Bebeklerin altını temizlemede kullanılan ıslak mendillerin konabildiği cepli çocuk bezinin patenti ona ait.